Hello everybody. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dilek. Yepyeni bir e, soru çözümü videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar kelime içinde en çok tekrar eden harf sayısını bulma sorusunu çözeceğiz. Yani bir tane kelime girilecek ve bu kelime içinde en çok tekrar eden harf sayısını bulmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle bir tane kelime tanımlayalım. Ve ben bunun ismine kelime demek istiyorum. Ve bunun içine de bir tane kelime yazabiliriz ya da bir cümle de yazabiliriz. İçine de ben kelime e, sayısı yazmak istiyorum. E, en çok tekrar eden harf sayısını bulmak için bir tane fonksiyon tanımlayalım arkadaşlar. E, fonksiyonun ismi de tekrar eden harf olsun. Hatta en çok tekrar eden diyelim. En çok tekrar eden harf. Ve argüman olarak da bir tane kelime girilecek buraya. Bu bizim fonksiyonumuz olsun. Sonra arkadaşlar bizim e, kelime içinde dönmemiz için for döngüsü kurmamız gerekiyor. For diyelim. X diyeceğim buna. For x in kelime diyelim. E, ve arkadaşlar bir tane harf sayısını tutmak için bir tane counter diyelim. Yani bir sayaç tutalım. Burada bir sayaçımız olsun ve bunu sıfır olarak tanımlayalım en başta. Ve sonra kelime içindeki e, kelime içinde harflerin ne kadar tekrar ettiğini bulmamız gerekiyor ve bunun için e, Python'da kullanılan bir işlem var. Bu, bu şu şekilde kelime nokta count yazdığımızda ve sonra kelimeyi içine girdiğimizde arkadaşlar, bu parantezin içine girdiğimizde bu e, kelime içinde buraya girilen harfin kaç defa tekrar et, ettiğini söylüyor bize. Pardon, bir x olacak çünkü bu e, buradan gelen bu, buradan gelen terim. Mesela biz buraya e, buraya K harfi geldiğinde kaç defa tekrar ediyor? Bir defa tekrar ediyor ve bu bize bir döndürecek. E, ve arkadaşlar bizim en çok tekrar edeni bulmamız gerektiği için bizim bunu sayaçla e, karşılaştırmamız lazım. Eğer bu sayaçtan büyükse tabii bizim burada bir if döngüsü kurmamız gerekiyor. E, eğer eğer harf sayısının tekrarı sayaçtan büyükse biz bu durumda arkadaşlar sayacımızı sayacımıza yeni bir değer atacağız. O değerde E, kelimenin, kelime içindeki harfin tekrar sayısı olacak. Şu şekilde tanımlayalım. Eğer kelimenin kelime içinde tekrar eden x'in sayısı sayaçtan büyükse, sayaç sıfırdı. Bu defa sayacımızın e, sayacımızın değeri kelimenin sayısına işaret e, eşit olacak. Yani en çok tekrar eden kelimenin sayısına eşit olacak. Ve bu böylelikle en çok tekrar eden harfi bulmuş olacağız. Ve harfi de bir şekilde tutmamız gerekiyor ve ben bunun için de harf diyeceğim. Harf de x'e eşit. Harf de yeni bir e, değişken ve bu da x'e eşit olsun. X'ini bu şekilde tutmuş olalım. Ve döngünün sonunda arkadaşlar biz bunları yazdıralım. Harfimiz, e, harfi yazdıracağız ve sayacı yazdıracağız. İşlem bu kadar aslında. Şimdi en sonunda fonksiyonu biz buradan çağıralım. Buradan kop kopyalayıp yapıştırıyorum sadece arkadaşlar ve şimdi çalıştıralım programı bir bakalım. Evet. En çok tekrar eden harf İ harfi ve kaç defa tekrar etmiş? üç defa. Öyle mi? Bakalım. Ee, bu cümlede arkadaşlar kelime sayısı İ harfimiz üç defa tekrar etmiş ve en çok tekrar eden gerçekten de İ harfi. Gördüğünüz gibi işlemimiz bize bunu yazdırdı. Ee, bunun bir sonraki aşaması, aşaması arkadaşlar belki şunu merak edebilirsiniz. Her bir harfin kaç defa tekrar ettiğini bulup ve hepsini birden yazdıran bir program. Ve biz bunu da, bunu da yapabiliriz ve bunu yapmak için de bizim kütüphaneleri kullanmamız lazım arkadaşlar. Onlardan yardım alabiliriz. Yani bulduğumuz her bir harfin sayısını bir kütüphanede tutacağız. Ve bu şekilde de e, bu şekilde de bütün harflerin ne kadar tekrar ettiğini, kaç defa tekrar ettiğini bulmuş olacağız. Şimdi onu deneyelim bir de. Bunu şu şekilde comment içine almak istiyorum. Bu kısmı bu şekilde aşağı gönderelim. Yine arkadaşlar bir değişkenimiz olsun. Kelime ve yine kelime sayısını gireceğim buraya. Yine bahsettiğim gibi arkadaşlar bu defa her bir harfin kaç defa tekrar ettiğini yazan bir program geliştireceğiz. Yine bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Buna da tekrar eden harfler olsun. Bütün harfleri yazdıracak çünkü. Parantez açalım. Argümanımız kelime olsun. Girilen değerimiz kelime olsun.
En başta arkadaşlar bir tane kütüphane tanımlayalım. Adına kütüphane diyelim ve e, parantez açıp kapatalım. Şimdi arkadaşlar bir öncekinde olduğu gibi e, yine biz burada bir tane for döngüsü tanımlayalım. E, x in kelime olsun. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz üzere yani girilen kelime sadece kelime değil cümle de olabileceği için burada bir boşluk var. Yani boşluğu saymasını istemediğimiz için e, boşluğu öncelikle şey yapalım. Böyle exclude edecek, yani görmezden gel- gelelim. Yani atlayalım boşluk geldiğinde. Onun için şöyle yapacağız. Eğer diyelim, eğer boşluksa oradan continue diyelim. E, diğer durumlarda kütüphanemiz şu şekilde, buraya x diyeceğiz. Sonra kütüphane nokta get, sonra harfi alıp ve onun üzerine bir ekleyeceğiz. Ve bu şekilde de arkadaşlar her bir harfin kaç defa tekrar edildiğini bulup kütüphanemize, kütüphanemize atmış olacağız. Bunu şu şekilde çalıştıralım arkadaşlar. Ben şurayı kopyalayacağım. Bu şekilde çalıştıracağım. Çalıştırdığımda bu kütüphane arkadaşlar, bu kütüphaneye her bir kelimeyi ve kaç defa tekrar ettiğini atmış olacak. Sonra da arkadaşlar benim bu kütüphaneyi yazdırmam gerekiyor. Bunun için tekrar ben bir tane for döngüsü kuracağım. Şöyle diyeceğim. For i diyelim. In kütüphane. Ve sonra yazdıracağım ben. Şöyle diyelim. Print i. Buraya iki nokta koyalım. Sonra kütüphane. Buraya, buraya i diyelim. Ve kaç defa olduğunu söylesin bize. O yüzden buraya da defa yazalım. Ve programımızı e, çalıştıralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burada her bir harfin kaç defa tekrar ettiğini yazdırdı bize. K harfi bir defa, E harfi iki defa, İ harfi üç defa. E, gördüğünüz üzere İ harfi ilk defa burada kaç defa oldu söylendiği için sonrakilerde tekrar edilmedi arkadaşlar kelime sayısı ve bu şekilde her bir harfin kaç defa tekrar edildiğini yazdıran e, bir fonksiyon tanımlamış olduk. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tabii bundan önce arkadaşlar şu kısmını tekrar yukarı alayım. Buradaki farkı da görebilmeniz için. Bu sadece en çok tekrar eden kelimeyi bulmak için bu fonksiyonu yazdık. Bu da her bir harfin kaç defa tekrar ettiğini gösteriyor bize. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.